Merhaba, ben Hakan Aközüm. Bugün 11 Mayıs. Bugünkü haber Kanada'dan mı yoksa uzaydan mı emin değilim. Haberin başlığı Kanada astronotlarını uzayda ve özellikle ayda işleyecekleri suçlar için uyarıyor. Haber görece eski bir haber. Bugün bunun devamı niteliğinde ikinci bir haber de okudum. Kanada bu konudaki kendi ceza kanunun uzayda ve ayda da geçerli olmasına dair parlamentodaki yasa teklifini geçirmiş, onaylamış. Yani bundan sonra uzayda da ayda da suç işlerseniz Kanada bunu kendi ceza kanununa göre yargılayıp değerlendirecek, ceza verecek gerekirse. Haberdeki anahtar noktalardan biri şu, bu önemli bence. Bu yasa değişikliği, ceza kanunun uzayda ve ayda da geçerli olması konusu, özellikle uzaya gönderilen astronot sayısının artması, uzay yolculuklarının artmasıyla gündeme gelmiş. Ayrıca Kanadalı astronotların da işleyecekleri suçlara dair tabii sorumlu olacaklarını söylüyor bu ceza kanunu çerçevesinde. Fakat yabancı astronotlara da aynı şekilde bir Kanadalı'nın hayatını uzayda da ayda da tehdit ederse sorumluluk altında olacağı uyarısını yapmış. Ve işte bir Artemis 2 projesiyle beraber Kanadalı astronotların da ayda 2024 yılında olması beklendiği söyleniyor. Haberin detayında daha önce işte işlenebilen suçlara dair Amerika'da da bu konunun gündeme gelmesine dair bir takım detaylar var. Tıpkı Boğaziçi Üniversitesi'nde hukuk fakültesi açılması gibi hayaldi gerçek oldu tadında bir haber. Kanada'nın ceza kanunun artık uzayda ve bütün galakside falan <laughs> geçerli olmasına dair ince bir detay. Fakat ihtiyaçlar çerçevesinde önemli olan o şekillenen bir detay. İşte eller gider aya, biz acilen bu Batı ahlaksızlığını alalım. Aldığımız günleri görürüz inşallah.